Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben tabii sahnelere ve mikrofonlara işim gereği birazcık alışkınım ama bu akşam gerçekten çok seçkin insanların bir arada olduğuyla beraber zaman geçirmek bana ayrıca bir şeref veriyor. Sevgili Bülent Aslan ve Bekir Keser'e bizleri bir araya getirdiği için hepimizin adına onlara kocaman bir alkış rica ediyorum. Çok da teşekkür ediyorum. 16 yıllık kozmetik ve güzellik sektördeyim. İstanbul'un birçok lokasyonunda şubelerimiz var. Bu işe gönül koyanlardanız. Ne kadar çok dijital dünyanın popüler kesiminden gözüksek bile emekçi insanız aslında. O yüzden hanımların ve kadınların değerini bilmek dileğiyle diyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Başarınız daim olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hemen devam edebiliriz.